Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Efe var. Nasılsın Efe?
İyiyim. Nasıl, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün gördüğünüz gibi kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Ahmet abimle yaptığım gibi kutu açılımı yapacağız bugün Efe ile. Şu an benim hesaptayız arkadaşlar. Şöyle kutuları göstereyim. Kutuları siz görüyorsunuzdur. İki tane mega var buradan. Burada da 14.000'in mega kutusu var. Bugün bu kutuların hepsini açacağız, değil mi?
Evet.
Efe tüm büyük kutuları açmak istiyor. Ben de geriye kalan megaları ve ücretsizleri açacağım. Hazırsan buradan başlayalım.
Tamam, sen başla.
Tamam. Ben ilk bunu alayım.
Bismillah.
Bismillah. Dedim. Açtım.
Şey çıkmadı.
50 altın verdi.
Olsun.
Nani verdi. Ve bu verdi. Güzel. Şimdi sıra sende.
Açıyorum. Bastım.
Bas.
Bastım.
Bakalım. Bir şey çıkmadı.
Çıkabilir. Çıkabilir.
Aynen çıkabilir ama çıkmadı.
Bastım. Tekrar bastım.
Yok, bir şey çıkmadı.
Tekrar bastım.
Bir şey çıkmadı.
Olsun.
Olsun, Mortis. Mortis 13. Mortis seviyorum arkadaşlar. Mortis'e çıkması iyi. Mortis'i maxlayacağım bu videoda. Bas.
Bastım.
Bas.
Bastım. Hadi bir şey.
Bakıyoruz. Hiç verdi.
Ve bir şey çıktı. Bir şey çıktı.
Arkadaşlar bir şey çıktı.
%100 bir şey değil ama çıkabilir.
%100 değil ama. Aynen.
Arkadaşlar basıyorum. Bastım.
Ben basabilir miyim?
Bir şey çıktı Ömer Selim, bekle.
Parlıyor.
Arkadaşlar basıyoruz.
Parlıyor.
Bas Ömer Selim.
Ben mi basayım haydi. Bismillahirrahmanirrahim.
Olsun.
Aksesuar ya.
Olsun, o da iyidir, o da iyidir.
Neyse Mortis.
Çok iyi.
Mortis'i seviyorum. Güzel. Aksesuar çıktı.
Aynen.
İyi.
Mega kutuyu açabilirsin sen şimdi bence.
Dur. Sen aç bunu.
Peki. Bastım.
Bas bakayım. Büyük kutudan ne çıkıyor?
Oo.
Bir şey çıkma oranı var.
Kar. Bir totem yapacağım.
Bas. Yok.
Yok, çıkmadı.
Çıkmadı. Evet, ben şu ücretsizi açayım arkadaşlar. Bas. Ay ben 30 verdi.
Bastık. 30 altın.
Bull verdi. Ve Max verdi. Max'i hiç sevmiyorum. Aç.
Bastım. Lütfen bir şey çıksın. Bismillah.
Bakıyoruz. Hayır.
Çıkabilir. Çıkabilir.
Çıkabilir, çıkabilir, çıkabilir.
Çıkabilir. İmkansız değil. Bu hayattaki imkansız diye bir şey yoktur. Bastım.
Rico. Bas.
Bastım. Bastım.
Bir şey çıkmadı be.
Ah be. Olsun.
Neyse Max vardı.
Ve arkadaşlar sıra. Hadi sen önce büyük kutuyu aç.
Evet, büyük mega kutular totem.
<clears throat> Totem olsun.
Bir totem yapmak istiyorum. Canım kutum. Canım benim. Bastım.
Seviyorsun. Hiçbir şey çıkmadı.
50 altın be. Hızlı geçeyim mi bu kutuyu?
Geçme. Çok hızlı geçme.
Tamam. Ve geldi bomba.
Bomba geldi arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi 3 tane mega kutumuz var. Ne yapacağız onlardan bilmiyorum.
Önce ilk bundan aç. Sonra kupa yolu, sonra tekrar bu.
Tamam. Aynen totem olsun.
Bas Ömer.
Bastım, haydi bismillah.
Bas.
Bastım.
Hadi 6 yaz.
Haydi 5.
7 yazdı. Of ya.
Düşünsene 7 yazıyormuş.
Evet.
7 veya 8 yazıyor.
Hızlı geçebilirsin istersen.
Brock, Ems. Yalnız 5 yazınca bir şey de çıkabiliyor.
Jesse. Bazen evet.
<coughs> Frank.
Frank. Hadi Ömer.
Aynen. Totem olsun. Bas buna.
Tamam sen aç.
Bastım.
Bastı.
Hop.
5.
5. Haydi be.
Ems, 8 bit, Jesse, Bibi ve Cin.
Bibi.
Evet, geldi son büyük kutu. Çıkmazsa da sağlık olsun ama inşallah çıkar. Hadi Ömer Selim bas.
Haydi Supercell. Yüzümüzü kara çıkartma. Bir karakter ver. Karakter.
Dur bir totem yapalım.
Arkadaşlar karakter neyse. Ne oldu?
Totem yapalım.
Totem yapalım mı? Yok. Totem hadi yapalım bakalım. Arkadaşlar adımızı yeşil yapalım. Yeşil mi olsun?
Olsun.
Tamam.
Biraz Leon yeşil zaten. Hadi Leon istiyoruz. De Leon çıkıyormuş.
Haydi. Evet.
Bas. Son mega kutu da gitti valla.
Bastım. Arkadaşlar. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum ama İnşallah bir şey çıkar. Haydi bastım. Bismillah.
Bakmayalım.
Bakmıyoruz.
Bakmıyoruz. Gözümüz kapalı.
Aynen.
Vallahi açma Ömer. Bas Ömer.
Bastım.
5 yazmış.
5 mi yazmış? Haydi be, bir şey çıkmadı. Neyse. Brock verdi.
100 tane derim ama 29 tane.
Daryl verdi.
Bir tane şey çıkarabildim.
Kutularımız bitti arkadaşlar. Neyse. En azından Mortis'e kamp küreye çıktı. Onu bir deneyelim arkadaşlarla beraber, değil mi?
Evet. Kaç maç yapabiliriz?
Mortis'i zaten seviyorum arkadaşlar. Kamp küreğini deneyelim. Neymiş öncelikle bakalım. Mortis'in saldırısı 4 saniyeliğine daha hızlı dolar.
Güzel. Fena değil.
Yani ben normal Mortis'i kullanıyorum arkadaşlar.
Bence savaş topu oyna.
Aynen. Yok, hesaplaşmaya gittim.
Peki.
Sonra savaş topu girelim. Mortis'e kamp küreği çıktı.
Burada savaş topunda ben oynayayım.
Tamam, savaş topunu sen oyna.
Hop hop. Hop. Kır bunu, sonra Rico'ya gideceğim. Gel Rico. Rico Rico. Bu arada arkadaşlar bu oyuna yeni gelen bir harita. Zaten benim bir tane videom vardı. Oradan da görmüşsünüzdür. Öyle. Kıralım. <laughs> Adam arıyorum. Şu kutuları da kıralım. Şuranı. Bak. Tak. Hoppa.
Bence aksesuar basabilirsin.
Hoppa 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 hoppa. Hop hop hop. Hadi be.
Ota basmak pek iyi değil.
Ota basmak çok iyi değil. Evet arkadaşlar. Bir de sen oyna bakayım. Heh, top sürmedi. Sende bu var mıydı senin hesabında?
Morty ne?
Kamp küreği.
Var var. Bende hepsi var Morty. Ben Mortis'i çok severim arkadaşlar. Haydi bakalım bismillah.
Bakalım. Evet, top olan adama gidiyorsun. Git adama git.
Ataktayız. Çok iyi.
Aynen ataktasını.
Mortis var orada bir tane.
Çok güzel. Orada Rockabilly Mortis var. Sana verdi pası. At onu ve gol.
Ve gol mü? Gol.
Gol. Procuk gol attı.
Mortis çok güzel bir ulti attı.
Aynen. Mortis seviyorum ya.
Birazdan saldırıya geçeceğim.
Tak tak.
Geçtim. Çok iyi.
Hop.
Ben aldım.
Sen git topla. Sen git.
Evet. Şimdi güzel bir hareket yapmaz mıyız bu videoda?
Yapamazsın.
Yapacağım, yapacağım.
İyi izliyorum. Arkadaşlar. Efe'ye bakıyoruz. Efe. Oo, vay Efe. Efe hızlı vur.
Şöyle attım ve gol.
Evet, Efe golünü atıyor. Sayın seyirciler. Arkadaşlar. Çıkalım. Arkadaşlar size tekrardan kulübümü göstereyim. Kulüpte arkadaşlar Ahmet abim başkanlığı bana verdi. Şu an ben başkanım arkadaşlar. Kulübümüze gelebilirsiniz. 10.000 kupa üstü şeydir. 10.000 kupa üstü kıdemli üye olacak ve 20.000 kupa üstü başkan yardımcısı olacak arkadaşlar. Kulübümüze gelebilirsiniz. Kulübümüzde hiç kötü bir şey yok. Gelebilirsiniz kulübümüze. Ve arkadaşlar şu arkadaş kısmına buradan ID'nize bakıp kendi ID'nizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben de oradan sizinle arkadaş olurum. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Efe ile daha çok video gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.